Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz e-fatura ya da e-arşivi nasıl iptal edebiliriz konusu. Bu konuyu ben Foriba panelinde anlatacağım. Fakat vereceğim bilgiler, yani video boyunca anlatacağım bilgiler genel olarak yani Foriba haricinde de yapılabilecek durumlardır. Öncelikle panelimizi şu şekilde görüyorsunuz. Şimdi burada cloudtest.fitbulut.com var. Bir de cloud.fitbulut.com var. Normalde bizler burayı kullanıyoruz. Yani gerçek canlı hesap burası oluyor. Dediğim gibi şu anda anlatacağım konu Foriba ile alakalı. Foriba paneli ile alakalı. Ama buradan canlı ortamından yapmayacağız da test ortamından yapacağız. Zaten birebir aynı ortamlar. Sadece test ortamında yaptığımız işlemler direkt olarak vergi dairesine herhangi bir müdahalede olmadığı için çok rahat bir şekilde burayı kullanabiliriz. Zaten adı üstünde test sayfası olduğu için bize herhangi bir sıkıntı oluşturmayacaktır. Sadece ben burayı bilginiz olması açısından tekrar burayı açık bıraktım. Geri kapatıyorum. Dediğim gibi cloud.fitbulut.com burayı kapatıyoruz. Şimdi burada cloudtest.fitbulut.com adresinden oturumumuzu açalım. Bakınız gördüğünüz şekilde burada Cloud Test zaten görüyorsunuz, oturumumuzu açtık. Burada da firma bilgilerimiz yazıyor bu şekilde. Şimdi buradan bir tane test faturası oluşturacağım. Sonra bu test faturasını iptal edeceğim. Bu arada e-arşiv faturası oluşturacağım. Hemen burada ön panel hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Burası Foriba'nın ilk giriş sayfası. Burada son bir ayda gelen e-faturalar, son bir ayda gönderilen e-faturalar ve son bir ayda gönderilen e-arşivler şeklinde burada faturalarınızı görebiliyorsunuz. Belki burada şunu merak edebilirsiniz. Yani işte bir ayda gelen e-fatura var, gönderilen e-fatura var, gönderilen e-arşiv var. Peki gelen e-arşiv niye yok? Çünkü gelen e-arşiv olmaz. Çünkü biz zaten e-fatura kullanıcısı olduğumuz için hani gelen e-arşiv diye bir şey olmaz. Çünkü e-arşivler e-fatura kullanıcısı olmayan kullanıcılara kesilir. O yüzden burada gelen e-arşivde bir şey yok. Öyle bir başlık yok. Zaten olması da gerekmiyor. Hani o yüzden bilginiz olsun istedim. Şimdi bir tane fatura oluşturalım. Bir tane test faturası oluşturalım. Bakın burada e-fatura e-arşiv yazıyor, görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Burada fatura oluştur kısmı var. Fatura oluştura tıklıyoruz. Burada bakın bir tane satış oluşturalım. Kendimize bir tane örnek fatura satışı oluşturalım. Kayıt adı da ne olsun? Ali Veli olsun. Bu şekilde. Göndeririz. Bunlara da dokunmuyoruz buradan. Mal hizmet bedeli de ne olsun? Tükenmez kalem olsun. Bir tane alınsın. Ondan sonra adet olarak yazalım. Fiyatı da 1 olsun. KDV oranı da 18 olsun. Ekle diyelim. Evet, bir tane kalem burada ön izlemeye basalım. Alıcı unvan bilgisi demiş. Evet, buradan düzenle butonuna basıyoruz. Bilgimizi gireceğiz buradan. Kaydet butonuna basıyoruz. Evet. Şimdi tekrar ön izleme diyoruz. Lütfen fatura ID bilgisini giriniz.
Bakınız bu şekilde bir fatura ön izleme ekranı geldi. Buradan bilgilerimizi görüyoruz bu şekilde. Rastgele girdim ben bu bilgileri. Fatura oluştur butonuna basıyorum. Bakın burada ne diyor? Test portalında oluşturduğunuz faturanın geçerliliği yoktur. Zaten biz de geçerli olmasını beklemiyoruz. Dediğimiz gibi test işlemi yapıyoruz burada. Fatura oluştur diyoruz. Faturanız oluşturuldu. Taslaklardan gönderebilirsiniz. Taslaklara git diyoruz. Bakın burada fatura daha fatura gönderilmedi. Hala bizim taslağımızda duruyor. Biz buradan gelip faturayı gönder dersek tıklayalım mesela. Gördünüz mü? Arşiv gönderme bilgileri demiş. Başarılı gönderildi. Tamam. Şimdi tekrar ana sayfaya gelelim. Bakınız burada hatta şöyle yenileyelim. Gelecek mi? Tamam, muhtemelen ön bellekten dolayı burada gözükmedi ama şimdi tıkladığımız zaman burada gözükecek. Bakınız gördünüz mü? Faturamız buraya geldi. Artık bir tane faturamız var. Bir tane e-arşiv faturası kesmiş olduk. Buradan bakın tıkladığımız zaman gördüğünüz şekilde klasik fatura ekranı. Buradaki bilgiler doğru. Bunlar bizim kendi firma bilgilerimiz. Sadece buradaki bilgiler yanlış. Çünkü bu bilgileri biz rastgele oluşturduk. Bakın tükenmez kalem bir tane işte 1 TL şeklinde biz burada yazdık. İşte KDV dahil 1.18 TL şeklinde faturamızı kesmiş olduk. Şimdi bu bizim kullanıcımıza kestiğimiz e-arşiv faturası. Biz bu e-arşiv faturasını nasıl iptal ediyoruz? Hemen onunla ilgili bilgi vereyim. Çok basit bir işlem. Buradan faturayı tıklıyoruz. Şu şekilde, yani buradan tümünü seçeriz ya da buradan sadece faturayı seçeriz. Buradan fatura iptal diyoruz. Bakınız burada iptal tarihi yazıyor. Değiştirebilirsiniz ya da direkt iptal edebilirsiniz. Ben buradan hatta şöyle aradaki farkı şöyle göstereyim ben size. Bu burada kalsın. Ne değişecek onu göstereceğim. Buradan fatura iptal diyorum. Buradan da evet butonuna basıyorum. E-arşiv fatura iptal işlemi gerçekleştirildi diyor. Bakın iptal mi evet oldu, iptal mi hayır. Bakın bu şekilde biz e-arşivimizi iptal etmiş olduk. Şimdi şöyle bir durum oluşuyor. Hem faturayı oluştururken kullanıcının adresine mail gidiyor. Hem de fatura iptal olduğu zaman kullanıcı demeyelim aslında tüketicinin, yani sizden alışveriş yapan kişilerin hesabına fatura iptal bilgisi gidiyor. Böyle bir durum söz konusu. Yani buraya kadar anlattığımız nokta e-arşiv iptaliyle ilgiliydi. Peki e-fatura iptalini nasıl yapacağız? Şu anda biz e-fatura kesmedik. Şöyle bakın ne demişiz biz? İşte gönderilen e-fatura. Gönderdiğimiz e-fatura olmadığı için burada göremiyoruz ama ben size şöyle bir bilgi vereyim. Böyle bir ekran göreceksiniz. Fakat aradaki tek fark burada iptal butonunu göremeyeceksiniz. İptal butonu olmayacak burada. Peki e-faturayı nasıl iptal edeceğiz? E-faturayı da şöyle iptal ediyoruz. İki tane seçeneği var. Bir, karşı taraf gelen e-faturayı reddedebilir. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek, karşı taraf da size e-fatura olarak iptal faturası kesebilir. İade faturası kesebilir.
Daha doğrusu kestiği faturanın illa e-fatura olmasına gerek yok. Olsa iyi olur tabii ki ama normal kağıt fatura da kesebilir. Yani günün sonunda aslında siz birine e-fatura kestiyseniz onun da size ya e-fatura olarak ya da kağıt fatura olarak iade faturası kesmesi gerekiyor. Kestiği iade faturasını da siz KDV oranı ne kestiyseniz, tutar ne kestiyseniz sizin de o şekilde kesmeniz gerekiyor. Mesela az önceki kestiğimiz e-arşivi biz e-fatura olarak kesseydik ne demiştik? 1 TL %18 KDV'li kalem kesmiştik. O kişi de bize %18 KDV'li, yani %18 KDV dahil işte içerisinde iade faturası yazan bize bir fatura kesmesi gerekiyor. Böyle olduğu zaman da işte e-faturanın da iptali gerçekleşmiş oluyor. Yani bunu şey gibi düşünmeyin. E-arşiv gibi burada iptal ettik gibi bir düşünmeyin. E-faturanın süreci bu şekilde biraz meşakkatli oluyor. Biraz süreç uzun olabiliyor. O yüzden de ne demiştik? Toparlamak gerekirse e-arşivi direkt olarak panelden iptal edebiliyoruz. E-faturanın da iptal edilebilmesi için iki tane seçenek var. Ya karşı tarafın e-faturayı reddetmesi lazım panelden ya da bize bir tane iade faturası kesmesi lazım. Dediğim gibi ben şu anda Foriba panelini anlattım ama genel olarak mantık aynı. Bu şekilde sizler de süreçlerinizi ilerletebilirsiniz. Gördüğümüz kadarıyla bu sorular çok fazla geliyor. Nasıl fatura iptal edeceğiz, nasıl fatura keseceğiz, işte Foriba'yı nasıl kullanacağız. Özellikle e-arşiv ya da e-faturanın iptali konusunda çok fazla soru var. Umarım bu videoyla bu sorulara cevap verebilmişimdir. Videoyu sonlandırmadan önce tamentegre.com olarak Foriba entegrasyonumuz olduğunu hatırlatmak istiyorum. E-fatura ya da e-arşiv işlemlerinizi tamentegre.com ile ilerletebilmektesiniz. Bunlarla ilgili bizimle iletişime geçebilirsiniz. Foriba süreçlerinde, e-fatura, e-arşiv süreçlerinde sizlere yardımcı olmaya hazırız. Tamentegre.com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.